İsrail'in hayalindeki Büyük İsrail'in sınırları kuzeyde Ukrayna, Kırım'dan Rusya'nın içlerine doğru Hazara'ya doğru uzanıyor. Doğuda Transkafkaslar üzerinden Hazar Denizi'nin iki yakasından Basra Körfezi'ne kadar iniyor. Batıda Kıbrıs, Girit, Moro, Rodos ve Ege Denizi'ndeki adalar var. Güneyde Basra Körfezi'nden Nil'in çıktığı yere bir hat çekin. Onun üstünde kalan kısım İsrail'in ilgi alanı içindedir. Bu alan Türkiye'nin alt yakasında Irak, Suriye, Ürdün, Lübnan var. Aşağıda Suudi Arabistan var. Arap Yarımadası'nda doğuda Umman, Emirlikler, Bahreyn, Katar ve Kuveyt var. Suudi Arabistan'ın altında Yemen var. Afrika yakasında tepede Mısır, hemen altında Sudan var. Nil Vadisi baştan sonra İsrail'in ilgi alanı içindedir. Nil Nehri, dünyanın en uzun iki nehrinden biri olarak Amazon ile birlikte anılır. Kutsallık atfedilmesi sebebiyle öncelik Nil'dedir. Nil'in uzunluğu yaklaşık 6666 kilometredir. Nil'in en uzak ve kabul edilen kaynağı Burundi'deki Kagera Nehri'dir. Bazı kolları Ruanda'daki Nyungwe Ormanı'na kadar uzanır. Kagera Nehri, Tanzanya, Ruanda ve Uganda sınırlarını oluşturarak Victoria Gölü'ne dökülür. Buradan Beyaz Nil olarak devam eder. Victoria Gölü ile bağlantılı olarak Beyaz Nil daha uzundur. Mavi Nil Etiyopya'daki Tana Gölü ile bağlantılıdır ve debisi daha yüksektir. Nil Havzası toplam 11 ülkeyi kapsar ve nehir fiilen şu ülkelerden geçer: Burundi, Ruanda, Tanzanya, Uganda, Kenya, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Güney Sudan, Sudan, Etiyopya, Eritre, Mısır üzerinden Akdeniz'e ulaşır. Sudan'ın başkenti Hartum'da Beyaz Nil ve Mavi Nil birleştikten sonra tek bir nehir olarak kuzeye akar ve Mısır topraklarında Nil Deltası'nı oluşturarak Akdeniz'e dökülür. Delta, Kahire'nin kuzeyinden başlayıp Rosetta Reşit ve Damietta Dimyat kollarıyla denize ulaşır. Delta bölgesi yaklaşık 240-300 kilometre genişliğindedir ve dünyanın en verimli tarım alanlarından biridir. Nil bugün Etiyopya'nın Rönesans Barajı projesi ile ilgili olarak diğer ülkelerde tartışma konusu olmaktadır. İsrail bu bölgede siyasi Yahudi topluluk olan Falaşalar üzerinden ekonomik ve politik projeler üretmektedir. Falaşalar Etiyopya Yahudileri olarak bilinir. Etiyopyalılar tarafında aslında ötekileştirilmek için kullanılan bir isimdir. Onlar kendilerini Beta İsrail, İsrail evi olarak tanımlar. Falaşa kelimesi Ge'ez dilinde sürgün edilmiş, yurtsuz, başıboş veya yabancı anlamına gelir. Onlar kendilerini Hazreti Süleyman ile Sebe Melikesi Belkıs arasındaki evlilikten doğan oğulları olarak tanımlarlar. Bu anlamda soylarını Menelik 1'e dayandırırlar. Bir diğer yoruma göre Güney Arabistan'dan gelen Yahudi gruplar tarafından Yahudiliğe dönüştürülmüş bir halk olduğu ileri sürülür.
Bir diğer yoruma göre ise Hazreti Yakup'un 12 oğlundan Dan'ın soyundan kayıp kabilelerinden biridirler. Bunlar Tevrat'ı takip ederler ve Talmud'a göre hareket etmezler. İbadetlerini Ge'ez dilinde yaparlar. İsrail'in büyük önem verdiği Hanuka, Purim gibi bayramları tanımazlar. Gelenekleri önemli ölçüde yerel kültürle harmanlanmıştır. Türkiye'nin 2018'de Sudan'a ait olan Kızıldeniz'deki Suakin Adası'nı buradaki Osmanlı dönemine ait eserleri ihya için 99 yıllığına kiralamıştı. Ancak ülkenin önce bölünmesi ardından iç savaş sebebiyle hem Serakin projesi hem de Sudan'da Nil Vadisi'ndeki zirai üretim projeleri yarım kaldı. Sudan 2011'de ikiye bölünmüştü. Sudan Kuzey ve Güney Sudan. Kuzey, Müslüman. Yüzölçümü 1.886.068 kilometre kare, nüfusu 50 milyon. Güney Sudan, Hristiyan. Yüzölçümü 620 bin kilometre kare, nüfusu 15.8 milyon. 2025 itibarıyla Sudan Silahlı Kuvvetleri, SAF ve Hızlı Destek Kuvvetleri RSF arasında devam eden iç savaş sebebiyle ülke fiili olarak ikiye bölmüş durumda. Batı'da RSF kontrolündeki Darfur merkezli bir grup ve SAF kontrolündeki Doğu merkezi silahlı gruplar var. Sudan nüfusu 50 milyon civarında olup İsrail ve Emirliklerin bölgeye müdahalesi sonucu milyonlarca kişi yerinden edilmiş ve mülteci durumundadır. İsrail ve Emirlikler bölgedeki altın madeni ve nadir elementlerin bulunduğu bölgelerde kendi destekledikleri aşiretleri kontrol sağlaması için çalışmaktadırlar. Barış girişimleri maalesef sonuçsuz kaldı. Bazı girişimler bölünmeyi değil, sivil geçişi hedeflemektedir. Ne İslam Konferansı, ne Arap Birliği, ne Afrika Birliği, içinde ABD, İngiltere, İsrail, Mısır, Suudi Arabistan ve Emirliklerin bulunduğu konulara taraf olmak istememektedir. Eritre'nin yüzölçümü 117.600 km², nüfusu 3.7 milyon. Cibuti'nin yüzölçümü 23.200 km², nüfusu 1.1 milyon. Somaliland'ın yüzölçümü 176.120 km², nüfusu 6.2 milyon. Gözünüzde canlandırmak için Ankara'nın Keçiören ilçesinin nüfusu 1 milyon ve yüzölçümü 159 kilometre karedir. Yani Cibuti ve Eritre'nin toprağının toplamı Keçiören kadar değil, kendi kendine devlet oldukları ilanı yapan ve İsrail'in tanıdığı Somaliland ise toprak olarak Keçiören'den biraz büyük. Puntland'ın yüzölçümü 212 kilometre kare, nüfusu 4.35 milyon. Güney Orta Somali'nin yüzölçümü kilometre kare, nüfusu 7-8 milyon. Toplam Somali alanı 637.657 kilometre kare ve nüfusu 17-18 milyon. Resmi bir bölünme planı yoktur ancak jeopolitik gerilimler bu yönde tartışmaları artırmaktadır. Somali'yi üçe bölme planı üç devletli çözüm olarak tartışılmaktadır. Somaliland, Puntland ve Güney Orta Somali Federal Hükümet toprakları. Bu resmi bir bölünmeden ziyade fiili ayrılıklar ve anayasal gerilimlere dayalı bir senaryodur.
Puntland'ın federal hükümeti tanımamaktadır. Somali, İslam tarihi için çok özel bir yere sahip. Daha sonra hilafet toprağı olarak İstanbul'a bağlıydı. Aynı zamanda Osmanlı Milletler Topluluğu'na bağlı bir toprak. Osmanlı döneminde ilişkiler 14. 16. Yüzyıllarda Adal Sultanlığı ve Ajura İmparatorluğu ile Osmanlı İmparatorluğu arasındaki ticari, askeri ve dini bağlara dayanır. Habeşistan'gen Adal Savaşı'nda 16. Yüzyıl Osmanlı Adal Sultanlığı'na destek vermişti. Cumhuriyet'te de bu ilişkiler devam etti. 1979'da Türkiye Mogadişu'da büyükelçilik açsa, daha 1991'de Somali İç Savaşı nedeniyle büyükelçilik kapandı ve ilişkiler Addis Ababa üzerinden sürdürüldü. 1993'te Çevik Bir, BM UNOSOM 2 Barış Gücü Komutanı olarak Somali'de görev aldı. 18 Ağustos 2011 Erdoğan'ın başbakan olarak Somali'yi ziyaretiyle iki ülke arasında yeni bir dönem başladı. Aynı yıl Türkiye Büyükelçiliği yeniden açıldı. TİKA, AFAD, Türk Kızılay'ı ve STK'lar üzerinden Hastane Dikfer, Erdoğan Hastanesi, okul, altyapı yol, köprü, liman, su ve elektrik projeleri hayata geçirilirken THY düzenli seferlere başladı. 2017'de Mogadişu'da TÜRKSOM Askeri Eğitim Üssü Anadolu Kışlası açılır. Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü 550 bin metrekare. Somalili askerler burada eğitilmeye başlandı. Terörle mücadelede Eş-Şebab'a karşı işbirliği yapıldı. Ardından 8 Şubat 2024'te Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması imzalandı. 2024-2025'te Oruç Reis gemisi Somali açıklarında 4465 kilometre kare alanda sismik araştırma yaptı. 2025 ortasında çalışmalar tamamlanıp 2026'da sondajlara başlanması beklenirken Somaliland konusu gündeme geldi. 30 Aralık 2025'te Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İstanbul'da ziyaret etti. Görüşmelerde terörle mücadele, ulusal birlik, enerji, savunma ve bölgesel gelişmeler ele alınırken, İsrail'in 26 Monoki 2025 tarihli Somaliland'ı tanıma kararı gayrimeşru ve kabul edilemez olarak nitelendi ve Somali'nin toprak bütünlüğü vurgulandı. Ve bu günlere geldik. İsrail Kızıldeniz'i kendi iç denizi yapma planı yapıyor. Sadece Kızıldeniz değil, Basra Körfezi'nde de var olmak istiyor. Akdeniz'de, Kara ve Deniz'de ve Hazar Denizi'nde de var olmak istiyor. Herkesin bir hesabı var, Allah'ın da bir hükmü. Galip olacak olan onun hükmüdür. La galibe illallah. Görelim Mevlam neyler. Selam ve dua ile.